Evet arkadaşlar, Dominar dört yüz tur versiyonumuzu rodaj bakımına götüreceğiz. İlk bakım, bakalım neler çıkacak, ne kadar yağ nasıl akacak, ne değişiklikler olacak göreceğiz beraber. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sanayideyiz. Bajaj servise geldik. Yalova'da Kardeşler Motor bakıyor otosanayi sitesinde, sanayi sitesinde. İyi de bu usta. Yani tam istatistik bilmiyorum da belki de bu T P S sorunu olduğunu Dominarlarda ilk bu usta bulmuş olabilir. Ben getirmiştim motosikleti, herkes nereden kaynaklandığını araştırırken T P S kanaatine verip siparişi vermiştik biz çoktan. İşte Kardeşler motosiklet geldik. Durumlar böyle.
Bu normal yağa göre daha ince koyuyorlar değil mi? İlk sefer herhalde.
Standart yağları var.
Standart.
Beşiktaş ezeli rakiplerinin tartışmasına dahil oldu, açıklamalar kayıkçı kavgasından ibarettir mesajını paylaştı. Siyah beyazlılar Galatasaray ve Fenerbahçe arasındaki gergin
Bu normal yağa göre daha ince koyuyorlar değil mi? İlk sefer herhalde.
Standart yağları var.
Standart.
Evet.